Yasal Prolik için e, kualafi almayı başardınız. Ama özellikle Omun'da çok kötü bir turnuva geçirdiniz Omun turnuvasında. Genel olarak aslında herhangi bir sorun e, mi? Herkese günaydın. Bu takım kadrosu sadece iki aydır beraber oynuyor. Omun turnuvasında biraz zorlandık. Ama yavaş yavaş gitmeye başardık. Detaylara bakacağız. Pro ligin elemelerinde aslında oldukça iyi oynamıştık. Aynı şey yapmayı mı düşünüyorsunuz? Evet, dün çok uzun bir gündü, bugün de uzun bir gün olacak. Elimizden gelen en iyisini deneyeceğiz. Bu akşam aynı zamanda major maçımız da var. Elimizden gelen en iyisini yapmak için burada olacağız. Henu takımın yeni oyuncusu Walden'in yanında tam onu konuşacaktım. Aslında ee, bu kadar büyük isimlerle oynayabileceğin için hazır mısın? Nasıl hissediyorsun? Hayır diyor baya. Aslında biraz daha sanki rahatlamana ihtiyacım var gibi güven ihtiyacım var gibi. Just chill. Chill and watch some of the Mükemmel bir raporaj. Çevirmekten duramadım. <laughs>